Ne yapıyorum baksana, fasulye topluyorum canım benim. Görüyorsun değil mi?
Bu fasulye mi? Değişik bir şey bu.
Ama börülce de. Börülce.
Bir uzunluğunu göstersene bunun.
Bu kadar uzun değil bunlar böyle. Normal.
Hmm, nasıl uzun değil?
Bu şekil.
Hmm.
Anne börülcesi bu. Böyle bak.
Hmm.
Bu şekilde.
Hı hı.
Bunu böyle koyalım da şey, şunları tohumluk ala koydum. Bak dur.
Hmm.
Üstümü de şunları değmek istemiyorum da. Tohumları gördün mü?
Evet.
Bak bunları tohumluk ala koydum böyle. Uzun uzun.
Aa, ne kadar uzun.
Şöyle şunlar tohumluk.
Hı hı.
Şunları da tohumluk aldım böyle. Kalsınlar, tohum olsun. Seneye de lazım olur böyle. Bak tazecik. Şuna baksana. İştecikler.
Hı.
Ay şu sümüklü, ay şu böceler çok kötü. Çiğne çiğne onu. Çiğne. Onlar var ya böyle bunun var ya şey yapıyor. Soruyor suyunu. Ondan sonra böyle böğün bak. İşte böyle solucan gibi solucan yapıyor.
Hmm. Evet. Peki bunları nasıl pişiriyorsun?
Böyle bir şey. Bunu bayağı taze fasulye pişirdiğimiz gibi pişireceğiz.
Hmm.
Bu burada dursun. Bamyalarımızı toplayalım şimdi. Ay. Kız benim gözüm karardı. Bir şey oldum ben.
Tansiyonun düştü. Çok yoruldum.
Bilmem ya. Ay.
Bunlar bamya mı?
Bamya çok da. Hacı dedem bize eldiven getirirse iyi olacak ya.
Hacı anne bamyaları sabah toplasan olmaz mı?
Dur şimdi toplayalım da.
Ha, akşam seyret.
Hmm. Senin gitmene çok mu be daha?
Ben işte bir dahaki hafta.
Ha, bu hazırlayıp da koysan nasıl olur?
Olur. Taze götürsem daha iyi olurdu aslında.
Taze götür boş.
Aynen.
Bunlar şey yapalım.
Ay ay.
Ben bir daha o zaman öyleleri almayan da büyüsün varsın. Şöyle olsun varsın böyle.
Hı hı.
Şunları almayan da. Hı. Yine dört.
Patlıcanlara bakar mısınız?
Ava evet ya maşallah.
Hadi Hacı anne bugün taze dolma yapalım mı?
Yapalım ne zaman ya? Ay bugün ne hatırlatmadın ya?
Bugün temizlikten şey mi oldu?
Temizlikte olsun varsın yine de hani iki derede bir arada yapardık biz onu. Neden dersen her şeyim şeyim var. Maydanozum var, her şeyim var. Dereotum vardı.
Hı hı.
Etsiz yapacağız ya.
Hı hı.
E çok. Hadi yarın yoksun değil mi sen?
Hı hı. Yarın yok.
Yarından sonra?
Varım, sonra dörtten sonra tekrar gideceğim.
Dörtten sonra. E yarından sonra ben ederim. Sen yersin ya.
Taze patlıcan, biber, taze taze bizim Diyarbakır usulü karışık.
Aynen aynen. Var ya biber de var maşallah hepsi de var.
Evet.
Çok onları da oyalım diyeyim ben. Sizin oranın guruları oluyor ya.
Hı hı.
Sizin oranın gurusu gibi yapalım. Onlar da. Maşallah ne kadar çok olmuş bamya. Aa, hep tohum kalacak bunlar böyle.
Büyümüşler. Çok büyümüşler hep.
Hacı anne, ben Urfa'da ne gördüm biliyor musun? Bu uzun bamyaları alıyorlar.
Ha. Ha.
Yağda kızartıp sarımsaklı yoğurt döküyorlar.
Evet.
Çok değişik bir şey oluyor biliyor musun?
Ee, bak yağda da kızartabiliyorsun. Aynı biber gibi bunu var ya, közlüyorsun közde.
Ha.
Böyle. O da çok, anneannem rahmetli yapardın, çok harika olurdu. Aynı biber gibi közlerdin. Bazı hani biber köz.
Hmm, biz közleme değil de ben onu patatesle, ha aynen kızartmıştım, Urfa'da görmüştüm.
Ha, bunu kızartabiliyorum, bunu da kızartıyorsun. Bu da oluyor. Hı hı. Evet, bu da oluyor. Ya, ya. Her şeyi yap, nasıl yaparsan yap arkadaş. Her şey oluyor maşallah. Çok olmuş bu. Oo. Evde de var, pişirmedik.
Hı hı.
Bunu dışarı koyan ben. Dışarıda biraz kurusun.
Burada da var.
Ha, çok. Ama dikeni çok kaçtı ya.
Hı.
Tam bu şey olmuş. Jellenmiş. Koparamadım onu. Böyle biraz e, çok küçüğü değil de biraz böyle büyüğünü al, büyük olacak.
Gördün mü?
Büyüğü daha, dizleri daha iyiymiş bunun. Küçüğü değil de biraz büyüğü.
Hmm.
Ay. Diken yedi ellerime ya. Ben hiç böyle bamya hayatımda ben böyle
Helal olsun sana bamyaya çıplak elle dokunan ilk bayan.
hiç böyle ben daha bamya toplamamıştım ya. Ay.
E tamam bırak.
Ama çok taze ha.
Hı.
Hı hı. Hemen kopuyorlar. Güzel yani. Bunu çizelim mi kız? Kuru bamya yapalım mı?
Olur. Olur.
Ama kuru bamya çok küçük olacak. Bak şu en küçüğü, en büyüğü böyle olacak. Kuru, kurutun bamya.
Hı hı.
Bugün biz bugün börülce pişirelim. Bugün bamya pişirelim. Sebze yemiş olalım. Oo, oy. Ellerim gitti. Oy. Şurada bir tane kaldı. Bir sıram kaldı. Bak bu kadar bamya sana yetiyor, alt, artıyor. Değil mi?
Hı hı. Bir sırada mı?
İki sıra. Üç sıra. Ama kısa. Kısacık. Böyle.
Hı. Patlıcanlara bak.
Patlıcanlarımız çok güzel maşallah. Ay badılcanlarım gelecekti. Sabahleyin alıp geleyim bari ya. Üf, hiç zamanım yok. Rüzgar uçurdu, sonları yandık. Ha? Uçurmamış mıdır? Hı? Bence uçurmuştur.
Uçursaydı arardı.
Peri toplamıştır onları. Peri'ye umudum var. Baksana şuna, hemen büyür bu. Hmm, kocaman kocaman olmuş.
Ee,
Şuna bak.
mısırlara bak.
Evet, mısırlar çok güzel olacak.
Hı hı.
Bunu tazeliğini nereden anlarsın?
Bamyanın mı?
Ha.
Küçük oluşundan.
Yok, küçük oluşundan değil, bak şöyle göster. Bak bunun taze mi değil mi diye böyle kırarsın. Bak tazecik görüyorsun değil mi?
Hmm. Hı hı.
Ama bu ucu böyle kıvrılırsa, bak şimdi göstereceğim şurada. Bak kıvrılmaz, kıvrılır bak, kırılmaz.
Evet.
Görüyorsun değil mi? Bu şey taze değil. Ondan tohum olacak. Tohumu, tohuma gelişmiş onlar. Hiç hayatımda böyle bir bamyayı bana var ya kimse toplatamazdı. Bu kadar bamya topladık arkadaşlar.
Maşallah.
Görüyorsunuz değil mi?
Hayatımızda ilk eldivensiz çıplak elle dokunan.
İlk çıplak elle bamya topladım bugün arkadaşlar. Öyle şunlar maşallah, şuraya baksana kız, maşallah.
Evet. Valla tam dolmalık.
Topla veren de götür gari giderken.
Aynen.
Şuraya baksana.
Hadi.
Maşallah. Biz ha börülceler burada.
Hı. Börülcelerimize de bakın.
Bir böyle börülcemizi topladık.
Evet.
Böyle börülce, börülcelerimizi topladık arkadaşlar böyle bir gülle beraber.
Uzunluğuna bakar mısınız? Hı.
Ay ne kadar uzamışlar ki baksana bir maşallah şunu bak. Oy ay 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 ay. Bak.
Ben ilk defa böyle bir...
Ama yeşil bu, beyazı değil. Bunun bir de beyazı oluyor. Ama bu daha güzel, daha lezzetli oluyor eski bu şeylerden.
Evet.
Bu da bamyamızı arkadaşlar topladık böyle şimdi.
Hı.
Şöyle gidiyoruz. Şimdi bakalım ev işi yapıyorum.
Efendim?
Şimdi bu bunları da toplayacağım arkadaşlar. Yarından sonra bile inşallah bir daha balıcan oymam var. Ay ne kadar çok büyümüş balıcanlar. Maşallah. Şuna bak, oyulacak bunlar arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz değil mi? Böyle kuşlar geliyor bizim buraya. Böyle değişik cık böyle uzun ibikli kuşlar var. Böyle geliyorlar. Bunlar ata tohumu biliyor musun bu misirler? Onun için hemen kırk günde oluyor bunlar. Hemen var ya kuşlar geliyor sabah namazında bunları yedikleri için. Şimdi ben ne yaptım bakın, böyle çuval astım, ip gerdim, böyle kova geçirdim başına. Bunlardan korkuyorlar yazık, kuşlar gelmiyorlar hiç yemeye. Buraya bak ne kadar çok güzel oldu misirlerim, görüyorsun değil mi? Bunlar ata misiri arkadaşlar. Bunları ben ablamdan getirmiştim. Çameli'nin küçük mısırlarından bunlar bak. Çok güzel oldular. Şunlar da şey, şu sık olanlar da küçücük küçücük siyah siyah oluyor. Patlak misiri. Burası da arkadaşlar görüyorsunuz boydan boya festikan arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz değil mi? Bahçenin kenarı bu, misirin kenarı hep böyle.
Besleyen arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Boydan boya. Buralara bak. Misirlerim ne kadar güzel oldu maşallah. Şuraya bak. Fasulye de var içinde ama fasulye olmuyor sıcaktan. Börülce oldu bak. Burada da var börülcelerim. Börülceler oldu. Börülceler şimdi topladık. Bamyayı topladık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Üzümleri görüyor musunuz? Üzümler hemen erecek böyle. Maşallah şunu bak. Maşallah subhanallah. Böyle arkadaşlar. Şimdi topladık her şeyimizi. Gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar da şey. Bunlar da yedi veren üzüm bunlar. Böyle çok oluyorlar. Burası benim sera kışın oluyor burada. Böyle. Burası da hep fini biber çıktı arkadaşlar böyle. Daha hiç biberi olmadı da buranın. Olur inşallah böyle arkadaşlar. Burada böyle küçük bahçem var ayrı. Bir oraya girelim bakalım bir. Şöyle girdik. Kabaklarım olmuş mu olmamış mı? Keleklerim var, kabaklarım var burada. Böyle biberlerim var. Ay sabahleyin geldim buradan biraz ot yoldum gitti. Biberlerim bakın arkadaşlar. Şöyle. Biberlerim. Başka ne varmış? Keleğimi gördünüz mü arkadaşlar? Bakın keleklerim kavun olacak. Şunlara bakın. Maşallah. Böyle gidiyoruz. Bahçe geziyoruz arkadaşlar. Arada sırada ben sizi bir gezdiriyorum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Böyle arkadaşlar. Biberler kızarmaya başladı. Domatesler böyle. Şöyle gidiyoruz. Aa, kabaklarım olmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kabak. Değişik kabak. Bu tohum nereden geldi? Ben hiç bilmiyorum ben bu. Acaba böyle dolmalık kabak herhalde bu küçücük küçücük. Arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Küçücük küçücük. Bunları dolma yapalım biz. Küçük kabak bunlar. Tek kişilik tek kişi. Bunu kızarsın diye ilk döken biberlerimizi tohumunu alacağım bunları. Böyle arkadaşlar işte. Ay, ilaç atıyorlar herhalde. Çok gürültü var. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Şimdi gidiyoruz böyle eve. Şöyle gidiyoruz. Allah. Allah Burayı kapatmazsak tavuklar deşeliyorlar hep bunun için. Şimdi gidiyorum artık. Burası böyle biber bahçem böyle. Burası da domateslerim. Aradan böyle vermeye başladılar domatesler. Dışarıda tabii. Böyle. Aa, kapatıyorum. Kapatacağım. Şöyle bir gezdiren dedim domates bahçemi. Şöyle geliyorsunuz. Ay maşallah. Maşallah maşallah. Burası benim organik bahçem arkadaşlar. Benim küçük küçük buralar hep yiyecek kadar, hep kendimize göre her şeyimiz var. Ama bu sene çok o vermedi. O kadar oldu. Şükürler olsun Allah'a. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Domatesler şeyler böyle. Tepeye açtı domatesler ama. Böyle arkadaşlar. Geliyorum. Geliyorum. Sen bu iş, şeylerini ne zaman götüreceksin? Badılcan kurularını? Ha? Ama bu güneşte serilip durmaz ki. Bunları götür evine koy. Bak benimkiler bile kurumuş, görüyor musun? Bir ne kadar güzel. Oo, çok güzel olmuş. Ben de bunları ayrı koyayım. Benim üç ciz oldu. Bakın ne kadar güzel oldu. Böyle bunları yapıyorum arkadaşlar ben. Balıcan kurusu almaya gelene de bunlardan da veriyorum. İsteyene, bilenlere bundan da veriyorum arkadaşlar. Böyle işte. Bunlar çiçekler açtı. Çok harika. Çok güzel. Böyle. Üstünde balıcan kuruyor. Böyle. Söyleyeceğiniz bir şey var mı? Hadi Allah'a emanet olun. Ay. Hacı kelek mi yedin de ne güzel kokuttun ya.
Yemedim hacı ya.
Hadi.
Ya ne, yemedim hacı.
Hadi Allah'a emanet olun.